Abi özür dilerim. Gel Firmus. Abi iki adam geldi. Cins cins konuşuyorlar. Bunları indirelim mi? Ya mı siz indirmeden önce sorabilir miyim? Adamlar kim? Abi Muro diye birini diyorlar. Biz onların 50 milyon parasını mı almışız neymiş? Tanımam etmem oğlum. Verin 50 milyon gönderin. Abi eski lira değil, dolar. 50 milyon dolar. Oo. Onlar uzak yoldan. Dağdan bayırdan geliyor Fırmüz. Al onları içeri. Peki abi. Örgüt parası Musta. Örgütlü para. Geç. Oturun beyler. Dinliyorum. Muro'nun sana selamı var. Muro diyor ki, Polat Alemdar yanlış yapmıştır. Tırımıza el koymuş, paramızı gasp etmiştir. Ya 50 milyon dolarımızı geri verir ya da... Ya da? Ya da biz canını alırız. E biz o parayı yatırdık. Nereye? Hayır kurumlarına. Bizi alakadar etmez. Ve beni hiç alakadar etmez. Sen belli ki bizi daha tanımıyorsun. Biz o paraya elli bin can alırız. Ben sizi tanımıyorum. Sizi buraya göndereni tanımıyorum. Hele gelip beni elli bin can almakla tehdit edecek iti köpeği hiç tanımıyorum. Bak arkadaş biz senin gibi üç beş adamı yanımıza toplamış serseri çetesi değiliz. Lan burayı makbuz kestiğin esnaf dükkanı mı zannettin? Akacak bir damla kana gidecek parayı benden alacak bir Allah'ın kulu yok. İşitiyor musun beni? O sahibine söyle, ben de bir şey varsa gelsin kendi istesin. Alabiliyorsa kendi alsın. Git ona söyle, de ki Polat Alemdar şerefsizlerin selamını almaz, canını alır. na <coughs>